Elimin Lezzeti YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda kaşarlı sucuklu pide tarifim var. Şimdi sizi bekletmeden tarifime geçiyorum. 3 su bardağı unu kabıma alıyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ve yarım paket mayayı ekliyorum. Mayayı döktüğüm yer videoda çıkmamış arkadaşlar. 1 su bardağı su ile yoğurmaya başlıyorum. Yarım çay bardağından az sıvı yağ ve 1 çay bardağı süt ile hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru toparlamak için 1 su bardağı un daha ilave ediyorum. Toplamda 4 su bardağı un kullandım. Unlanmış tezgahta hamuru birazcık daha toparlıyorum. Toparladığım hamuru üzerine kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Hamuru 30-35 dakika mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumuz çok güzel bir şekilde mayalandı. Maya kokusunu almak için hamurumu toparlıyorum. Toparladığım hamuru 4 eşit bezeye ayırıyorum. Bezeleri unlu bir kabın içerisine koyup ilk bezeyi açmaya başlıyorum. Küp küp doğradığım sucukları eşit bir şekilde dağıtıyorum. İsteğe bağlı olarak domates ekleyebilirsiniz. Üzerine rendelenmiş kaşarı serpiyorum. İç malzememiz tamamdır. Ya hamuru yanlarından katlıyorum.
Yağlı kağıt serdiğim tepsiye pideyi alıyorum. Şimdi bir tane daha gösteriyorum ama bunun üzerine domates eklemedim. Tepsiye aldığım pidelerin kenarlarına yumurta sarısı sürüyorum. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında 25-30 dakika kontrollü bir şekilde pişirelim. Pidelerimiz harika bir şekilde pişti. Servise hazırdır. Diğer iki bezeyi de hazırladım. Onları iftara yakın bir zamanda pişireceğim. Burada size pidenin altını da ne kadar güzel piştiğini gösteriyorum. Şimdi dilimlere ayırıp servise hazırlıyorum. Sahurda her gün aynı şeyleri yemekten sıkıldıysanız bu tarifi deneyebilirsiniz. Ben burada videomun sonuna yaklaşırken siz de beğeni ve yorum atabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak bana destek olursanız sevinirim. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Diğer tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.